Merhabalar arkadaşlar, Ekin Mutfak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastacıların vazgeçilmezi meşhur marmelatlı kurabiye tarifi vereceğim. Tarife geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Detaylar açıklamalar kısmında, hemen başlıyoruz.
Ve marmelatlı kurabiyelerimiz hazır oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir tanesini de size şöyle yakından göstereyim. Hemen sizler için tadına bakıyorum. Hmm, tadı gerçekten çok harika. Yeni tarifler için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.